Casino Ekonomi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün bin yedi yüz elli lirayla böyle hemen hızlıca bir başlangıç yaptık arkadaşlar. yirmi dokuzdan sonra bildiğiniz gibi yirmi dokuz komşu ve on dokuz komşu D dokuza yükleniyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Oynadığım güvenli siteler açıklama kısmında, ayın V I P sitesi yorum kısmında sabittir. Tek link halinde bulunuyor. Dilerseniz bakabilirsiniz ve çekilişimiz hala devam ediyor, hatırlatayım. Evet evet on dokuz işte bu kadar abi. yirmi dokuz on dokuz olay bu kadar. Bahis tekrar. on dokuz tarafına biraz daha yükleniyorum. Zero'yu alıyorum. Hadi bakalım. dokuzu da biraz arttırayım. yirmi dokuz on dokuz güzel yakaladık. Güzel başladık abi. Temiz oldu. Şimdi bir yirmi sekiz bir yirmi dokuz efsane oluyor. İkisinden bir tanesini atarsan çok rahatlıyoruz. Çok inanılmaz hem de. bin üç yüz otuz beş lira bir bahisimiz var masada. Git. Hayır, sekiz olmaz. Bu kötü oldu işte. Böyle boş geçmek kötü oldu. Allah kötü oldu. sekizden sonra sekiz komşu tier bölgeyi bekliyorum ve yirmi tarafına doğru. on sekiz yirmi sekizde alacağım. sekiz on sekiz yirmi sekiz yapabiliyor. O yüzden on sekiz yirmi sekize doğru alıyorum. sekizden sonra tekrar tier bölge tekrar edebiliyor. beş sekiz on falan. Onları alıyorum. Bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Kasa bahisimizi aldık. Gelmezse oyun biter. Gelirse inşallah devam edeceğiz. Hadi. <clears throat> Dön geri on sekiz yirmi iki de olur. Güzel, güzel, güzel. Beklediğimiz bölgenin tam ortasında oturdu abi. on sekiz tarafını atabilir dedik. yirmi ikiye oturdu. Güzel oldu. Kasamız oldu iki bin yedi yüz lira. Şimdi yirmi ikiden sonra yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz beklediğimiz sayılar ve komşular arkadaşlar. yirmi tarafı özellikle bekliyoruz. yirmi iki tekrar ederse çok güzel oluyor. bin üç yüz yetmiş beş lira bu bahisimiz var masada. Dön git git yirmi altı. İşte bu kadar. Sene dedim. yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz tekledik. yirmi altıya oturdu top. Bu kadar güzel attı masa. Teşekkür ediyorum be. yirmi ikiden sonra ikili sayılar yani ikişer olarak da tekrar edebiliyor. O yüzden yirmi altıyı almıştım. yirmi iki, yirmi altıyı da yakaladık. Güzel oldu. Vallahi billahi güzel oldu. yirmi altıdan sonra yirmi altı repeat ve on üç komşu. Gitme o kadar. Bari git git. Ulan otuz bir, yirmi altı, otuz bir yapabiliyor harbiden ha. otuz bir yirmi altı daha çok yapıyor ama yirmi altı otuz bir de yapıyor ama ben otuz birden sonra genellikle yirmi altı oynuyorum. Tam tersini oynuyorum. Şimdi otuz birden sonra yirmi altı komşu ve on üç tarafını oynuyoruz. Bir tane daha şöyle güzel bir pul vurmamız lazım ya. Böyle iki bin beş yüz üç bin lira bir tane daha vursak güzel olur.
Hadi bir yirmi altıya döndür topu be. yirmi altı dur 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 yirmi altı sıfır otuz iki olur. Olur. Tam da beklediğimiz bölge abi. Tam da beklediğimiz bölge. Bak daha demin dediğim olay şimdi çıktı. yirmi altı otuz bir yapabiliyor ama az yapıyor. otuz bir yirmi altıyı daha çok yapıyor. otuz bir yirmi altı yaptı. otuz iki attı. Biz de paramızı koyduk abi. Güzel oldu. üç bin dört yüz lira koyduk. Şimdi üç bin yüz elli lira bir bahis aldık. Şimdi bak kasamıza göre güzel bir yüksek bahis aldık. Böyle boş geçersek çok sıkıntı ama umarım dolu geçeceğiz ya. Umarım dolu geçeceğiz. Bir otuz iki yirmi üç var ya, ne kadar güzel ya. otuz ikiye git. otuz beş de olur. otuz beşe de kabulüm. Vallahi billahi kabulüm ama bir baksanıza ya. Bir baksanıza şeye. otuz iki tarafına. Şimdi otuz beşten sonra otuz beş repeat bekliyorum arkadaşlar. Ve on komşu. bin üç yüz lira bir bahis aldık. Hadi bakalım bir repeat be. Evet evet dön geri dön geri. yedi abi. yedi de olur da yirmi sekiz yirmi dokuza falan baksanıza, gözünüzü seveyim. Arkadaşlar neyse, uzatmanın hiçbir anlamı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayın V I P sesi yorum kısmında sabittir. Güzel bir kazanç oldu. Yüksek bir meblağlara ulaştık.